Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ümmeti Muhammed'in cennet ehlinin yarısı olmasıyla alakalı gelen rivayetler. Avf bin Malik radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Etani atin min indi Rabbi fehayyarani beyne en yudkhile nisfe ümmetil cenne ve beyne şefa'a fahtartu şefaate ve hiye limen mate la yüşriku billahi şey'en. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Rabbimin katından bir melek bana geldi ve beni ümmetimin yarısını cennete sokmak ile şefaat yetkisi arasında serbest bıraktı. Ben şefaat etmeyi seçtim. Bu şefaat de Allah'a ortak koşmadan ölenleredir. Abdullah radıyallahu anh'ın rivayeti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir bize şöyle buyurdu. Biz diyor bir kubbenin altındayken Efendimiz Aleyhisselam'la beraber şöyle buyurdu. اَتَرْضَوْنَ اَنْ تَكُونُوا رُبَعَ اَهْلِ الْجَنَّةِ قُلْنَا نَعَمْ. قَالَ أَتَرْضَوْنَ أَنْ تَكُونُوا ثُلُثَ أَهْلِ الْجَنَّةِ قُلْنَا نَعَمْ. قَالَ أَتَرْضَوْنَ أَنْ تَكُونُوا شَطْرَ أَهْلِ الْجَنَّةِ قُلْنَا نَعَمْ. قَالَ وَالَّذ۪ي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ إِنِّي لَأَرْجُ أَنْ تَكُونُوا نِصْفَ أَهْلِ الْجَنَّةِ وَذَٰلِكَ أَنَّ الْجَنَّةَ لَا يَدْخُلُهَا إِلَّا نَفْسٌ مُسْلِمَةٌ وَمَا أَنْتُمْ فِي أَهْلِ الشِّرْكِ إِلَّا كَالشَّعْرَةِ الْبَيْضَاءِ فِي جِلْدِ الثَّوْرِ الْأَسْوَدِ أَوْ كَالشَّعْرَةِ السَّوْدَاءِ فِي جِلْدِ الثَّوْرِ الْأَحْمَرِ. Efendimiz Aleyhisselam cennetliklerin, cennettekilerin dörtte birinin sizlerden olmasını razı olur musunuz buyurdu. Biz de evet dedik. Sonra cennettekilerin üçte birinin sizlerden olmasına razı olur musunuz buyurdu. Biz de evet dedik. Sonra cennettekilerin yarısının sizlerden olmasına razı olur musunuz buyurdu. Biz de evet dedik. Sonra şöyle buyurdu. Muhammed Aleyhisselam'ın canı elinde olana yemin olsun ki ben sizin cennetliklerin yarısı olmanızı umarım. Bunu size şöyle bildireyim. Sizler sayıca kafirlere oranla siyah bir öküzün derisindeki beyaz bir kıl veya kızıl bir öküzün üzerindeki siyah bir kıl gibisiniz buyurdu aleyhissalatü vesselam. Şa'bi'nin rivayeti rahimahullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eyesurrukum en tekunu thuluthe ehli cenneti? Kalu Allahu ve Resuluhu a'lem. Kâle eyesurrukum en tekunu nisfe ehli cenneti? Kalu Allahu ve Resuluhu a'lem. Kâle fe inne ummeti thuluthe ehli cenneti ve innen nâse yevmel kıyameti işrûne ve mi'etu saffin ummeti min zâlike semanun. Efendimiz Aleyhisselam Cennet ehlinin üçte biri olmanız sizi sevindirir mi diye sordu. Sahabeler Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Ardından cennet ehlinin yarısı olmanız sizi sevindirir mi diye sordu. Yine sahabiler Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Efendimiz Aleyhisselam bunun ardından benim ümmetim cennet ehlinin üçte ikisini oluşturur. Kıyamet gününde insanlar, yani cennete girecekler yüz yirmi saf olacaklar. Bunlar içinden ümmetim seksen saf olacaktır buyurdu Aleyhisselam. Ümmeti Muhammed'in cennete seksen saf olacağıyla alakalı gelen rivayetler Büreyde el-Eslemi radıyallahu anh'un rivayeti, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ehlul cenneti işrûne ve mi'etu saffin themânûne min hâzihil umme ve erba'ûne min sâiril umemi. Cennet ehli yüz yirmi saftır. Bunun seksenini benim ümmetim, geriye kalan kırk safı da diğer ümmetler oluşturacak. Bir sonraki hadis de aynı şekilde. Ümmet-i Muhammed'in özellikleriyle alakalı gelen rivayetler, Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayeti diyor hadisimizi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Teridûne aleyye gurran muhaccerîne minel vudu sîmâ sîmâ ümmeti leyse li ahadin gayriha. Kıyamet gününde yanıma abdestten dolayı yüzünüz, el ve ayaklarınız parlak olarak gelirsiniz. Bu ümmetimin simasıdır. Sadece size mahsus bir özelliktir buyuruyor aleyhissalatü vesselam. İbn-i Mesud radıyallahu anhu'dan gelen rivayette sahabe-i kiram, ey Allah'ın Resulü, ümmetinden görmediğin kimseleri kıyamet gününde nasıl tanıyacaksın demişler. Efendimiz Aleyhisselam da ümmetimi kıyamet günü abdest izinin oluşturduğu alındaki, ayaklardaki ve yüzdeki parlaklıktan tanırım buyurmuştur Aleyhisselam. Yine aynı sahabeden gelen rivayette entumul gurrul muhaccelun yevmel kıyameti min isbâgil vudu'i femen istata'a minkum felyutil gurratehu ve tahcile. Kıyamet gününde sizler abdestten dolayı tertemiz ve parlak bir simayla huzura çıkarsınız. Kimin bu parlaklığı artırmaya imkanı varsa artırsın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in, ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.